Gizemli Maceracı Paul'dan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün yeğenim Burak Ekiz'le birlikte Dalyan İztuzu'ndan ve Dalyan tarafından gezmeden geliyoruz arkadaşlar. Şu an Dalyan yolu üzerinden İztuzu plajına giderken Mergenli yolu bulduk arkadaşlar. Şöyle bir gidelim dedik. Gidiyoruz. İlk defa gidiyoruz. Karşımıza herhangi bir şey, tarihi, gizemli herhangi bir şey çıkarsa da onları da videoya kayıt altına alırız. Şöyle tabelaya bakalım. Tabela nereye gösteriyor oğlum? Mergenli. Evet. Şuradan şöyle aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Çek oğlum, her tarafı güzel çek. Yani yeşillik buram buram. Koku buram buram arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu yol biraz işlek bir yol. Yaz sezonundan dolayı. İlk defa bu yolu deniyoruz. Gidiyoruz. İztuzu plajına giderken son tekel marketin sol tarafından içeriye giriyorsunuz arkadaşlar ve Mergenli tarafına yol çıkıyor. Böyle gidiyoruz. Türkiye'miz cennet arkadaşlar, cennet. Cennet bir ülkede yaşadığımız için görün yani. Şuradan videoya başlamadan önce belki 50 tane araba geçti ama %90'ı hep başka illerden, başka bölgelerden ve yabancı arkadaşlar. Bak 48 plakalı bir araç geçiyor arkadaşlar. Şöyle çek oğlum manzarayı. Bak ne güzel arkadaşlar. Yani şöyle çek oğlum. Şöyle tarih. Evet. Zeytin ağaçlarımız arkadaşlar. Yani ne diyebilirim? Buram buram yeşillik. Yani çocuklarımıza geleceğimizi bırakmak için bize böyle yeşillikler lazım arkadaşlar. Lütfen ormanlarımızı yakmayalım. Herhangi bir yangında, dumanda lütfen 112 orman yangın ihbar hattını arayalım. Hangi bölgedeyse, bölgeyi de bilmiyorsanız konum olarak tarif edin. 112 orman yangını size en yakın bölge itfaiyesini bağlayıp gerekli işlemleri yapıyor arkadaşlar. Evet, şuralarda görüyorsunuz evler var arkadaşlar, tek tük. Evet, önceliğimiz arkadaşlar neymiş? Ormanlarla mücadelemiz yani. Şöyle çek dayım yol boyu.
Evet arkadaşlar. Buralarda tek tük evlerimiz var. Zeytin ağaçlarımız var. Bu bölgemiz zeytinlerimizle meşhur arkadaşlar. Nereye çıktık? Nasıl bir yere gittik? İnan ki bilmiyorum yani. İlk defa kullanıyoruz bak yolu. Tahmin ettiğim yerde bir tarihi yer var arkadaşlar. Size orayı da göstermek isterim. Çek dayım. Bak arkadaşlar narinciyemiz var bak. İki dağın arasında narinciye. Şöyle kayalarımız var. Çevreyi güzel çek dayım. Buram buram, buram buram tarih kokuyor. Arkadaşlar buralar ama tahmin ettiğim yerde varsa ben size göstereceğim. Tahmin ettiğim yerde bir tane tarih var arkadaşlar. Orayı göstereceğim size. Böyle yol boyu devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şu kayaların heybetliğine yani diyecek bir şey yok arkadaşlar. Şöyle yol çek dayım. Yol boyu gidiyoruz. Evet yine şurada bir malikane var. Evet şöyle çek dayım şurayı. Evet arkadaşlar karşılarda bak küçük küçük inler var bak yamaçlarda. Evet dayım. Evet Gökbel'e geldik arkadaşlar. Burası Gökbel Mahallesi. Karşıda bak mağaralar var bak arkadaşlar. Görebiliyor musun dayım? Bak karşıyı göster. Yamaçta mağaralar var. Evet şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar. Mergenli'ye girdik. Ben ömrümde bu yolu ilk defa kullandım yani. Ömrümde. Şurada bir tarihi yerimiz olması gerekiyor. Orayı da göstereceğim ben size. Dalaman tarafından gelecek olanlar bu yolu Mergenli tarafından bu yolu kullanabilir arkadaşlar. Buradan İztuzu plajına çıkabilir. Kestirim yani. Ortaca Dalyan tarafı biraz uzun, Mergenli tabelasını çıktık arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, devam. Yol uzun olduğu için videoyu dondurup tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bak görüyorsunuz. Çanakkale, Ankara plakalı araçlar tarihi İztuzu plajına gidiyorlar arkadaşlar buradan. Evet, şurada bir yerde bir tarihi bir yerimiz olacak arkadaşlar. Ben size orayı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Tarihi bir yer var burada dedik. Geldik. Şurada tahminimce. Evet, bu şekilde gidiyoruz. Burada işte tarihi bir yer var. Arabayı da kilitlemedik ama azıcık yaklaştayım. Evet, şurada bir tarihi yerimiz var. Ama gösterebilirsem göstereceğim. Bu şekilde şuradan bir yerden gidiyoruz. Şöyle şurayı göster dayım. Şu heybetli yeri bir göster. Evet, şöyle. Gel dayım. Şurada bir yerde tarihi bir yerimiz var. Yaklaş azıcık, yaklaş dayım. Evet. Arkadaşlar şurada ama karşıya biraz zor geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Karşıya geçecek yer yok. Başka yerden geçmek gerekiyor. Yani yine şurada köşede ama başka yerden geçmek zorundayız. Gidelim yine. Şöyle şuraları göster oğlum. Kayaları çek. Rabbim ne güzel yaratmış. Görüyorsunuz değil mi? Şu şekilde bakın. Evet, gel oğlum şöyle yürü. Evet, sulama kanalı var arkadaşlar şurada. Ben size yeri göstereceğim ama yer büyük ihtimalle yol şuradan geçiyor. Yani bir mezar gibi bir yer var arkadaşlar. Orayı ben size göstermek istiyorum. Şurada da var ama geri tarafımızda da var yer. Orayı da göstermek istiyorum ama orayı karşıya geçemeyeceğiz. Şu çevrilmiş. Evet arkadaşlar, şu şekilde şöyle ağaçların arasından gösteriyorum. Güzel bir manzara. Sarkıklar var hafiften. Yani güzel bir yer. Şöyle ağaçlardan pek fazla göstermiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle devam ediyoruz.
Şöyle. Evet. Ben size çekecek olduğum yeri şuradan köprünün üstünden çıkalım arkadaşlar. Şöyle şurayı bir kat daha gösterelim. Şöyle. İşte şöyle böyle bir çayımız var. Karşı tarafa geçmek biraz zor. Şöyle tarihi yerimi, yani burası zamanında kullanılmış arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. İleriye biraz zor gideceğiz. Şöyle. Evet. Kamerayı tekrar Burak'a devrediyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle çıkabilirsek yukarıya çıkacağız. Yani hafiften kendiniz görüyorsunuz, göster dayım. Kendiniz görürsünüz arkadaşlar. Bu Mergenli Köyü tarafında arkadaşlar. Ortaca Mergenli Köyü tarafı. Sarıgerme'den sonra Sarıgerme'ye giderken sağ taraftan içeriye girdiğimizde Mergenli Köyü tarafı arkadaşlar. Böyle yukarıya çıkacağız. Gel dayım. Evet arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Yani Rabbim yaratırsa ne güzel yaratır diye bir söz var ya. Gördünüz. Şöyle çıkabileceğim dayım yukarı.
Çıkarız ya.
Evet gel şöyle çıkalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, buranın da turizme kazanılmasını istiyoruz. Şöyle yukarıya çıkacağız. Aa işte. Evet, düşmeden çıkıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, buralar kış aylarında keçi yuvası. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Dondurdun mu?
Hayır.